Valla artık biliyorsunuz elemeler devam ettikçe sayılar azalıyor. Rakipler güçleniyor. Ee, Ziraat Türkiye Kupası'nın bizim için aslında en önemli tarafı hep sporun o barış, dostluk tarafının en önemli simgesi. İşte Kastamonu ile oynadık, Ofspor'la oynadık, şimdi Keçiörengücü ile oynuyoruz. Yani kendi ligimiz dışında Türkiye'nin dört bir yayın, yayın yanından sporcu dostları ağırlıyoruz. Onlarla bir araya geliyoruz. Ee, ve Süper Lig'de e, biliyorsunuz derin bir kadroyla mücadele ediyoruz. Bu sene bu konuda bizler gerçekten şanslıyız. Ee, Dursun Başkanımızın liderliğinde müthiş bir ekip kuruldu. Fakat oynatamadığımızda pek çok oyuncumuz oluyor. Deneyemediğimiz pek çok oyuncumuz oluyor. Ee, şimdi bu Ziraat Türkiye Kupası sebebiyle iki kanatta da hem Süper Lig'de hem Türkiye Kupası'nda zirveye doğru ilerliyoruz. Bu oyuncularımızı oynatıyoruz. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Geçen Kastamonu kura çekiminden sonra da aynı şeyi söyledim. Bir sonra Ofspor'u çektiğimizde de söyledim. Aman sakatlık olmasın. Ee, Matias Ross nazara geldi. Ee, sakatlandı en son maçta ve iki ay yok. Bizim için sporcu sağlığı kazanmak kadar önemli. Çünkü onların her biri ekmeklerini bu sayede kazanıyorlar. Kimse bilerek bir sakatlık yaşamak istemez ya da bir başka futbolcu bir başkasına zarar vermek istemez. Ee, umarım Matias daha kısa sürede aramıza katılır. Çok geçmiş olsun şimdiden kendisine. Valla tabii Başakşehir olması ayrı bir önem arz ediyor. Ama her maç üç puan. Yani Giresun'a kaybettik, üç puan kaybettik. Başakşehir'i yenersek inşallah üç puan alacağız. Sonunda kimi yendiğiniz, kimi kaybettiğiniz bakılmıyor. Zirvede bitirip bitirmemek önemli. İki sene önce biliyorsunuz talihsizlik yaşadık. Eşit golle ikinci olduk ve Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik. Ee, şu an takım bir çıkış trendinde. Aynı şekilde Başakşehir de öyle. Umarım bir güzel bir maç olur. Ee, ve Galatasaray şampiyonluğa giden yolda bir engeli de sakatlıksız, sorunsuz geçer ve bu Dünya Kupası arasına keyifle gireriz.